Evet, herkese merhabalar. Bugün PlayStation Store'da Mart ayı boyunca bedava olarak sunulacak bir oyunla karşınızdayım. Ratchet and Clank. Oyun ilk başta PlayStation 2 ile başlayan dönemde çıkmıştı. Ondan sonra arka arka serileri geldi, devam oyunları geldi. Daha sonra PlayStation 3 versiyonunun PlayStation 4'e aktarılmış hali bu şu anda bizim oynayacağımız. Ve bu oyunu Mart ayı boyunca evde kal ve güvende kal oyun kampanyaları kapsamında bedava indirebileceksiniz store'dan. Gerçekten çok güzel bir oyun. Özellikle genç kardeşlerimiz ve yaşlı olsalar da benim gibi 30'larını geçmiş olsalar da hala kendini genç hissedenler için bence çok keyifli bir oyun olacak. Çünkü oyunda full Türkçe desteği ve dublajlı olarak Türkçe desteği var. O bakımdan çok güzel. Gerçekten her oyunun her anında böyle kendinize çok güzel şeyler, deneyimler elde edebileceğinizi düşünüyorum. Bir platform oyunu, atlıyorsunuz, zıplıyorsunuz, gelen düşmanları yok etmeye çalışıyorsunuz. İşte gördüğünüz üzere şu anda başladık oyuna. Ve ben biraz susayım. İlk 10 dakika civarını size göstereceğim. Sizler de bunu Mart ayından itibaren bedava bir şekilde indirebileceksiniz kütüphanenize ekleyerek. İşte gördüğünüz bu kahramanımız böyle çok ünlü bir kahraman. Herkes ona saygı duyuyor ama biraz anladığım kadarıyla uzak bir yerlerde şu anda. Ondan dolayı da biraz gözden düştüğünü düşünüyor. Bakalım bize bir hikayesi varmış. O hikayeyi anlatacak. Ben de oyunu tamamen bitirmedim açıkçası şimdiye kadar. Ama belki sizlerden de gelen taleple canlı yayınlarda da beraber de oynayabiliriz. Çünkü oyun tek kişilik bir oyun aslında. Ama biliyorsunuz bu tip oyunları birlikte böyle canlı yayınlarda oynamak da keyifli oluyor sizin yorumlarınızla beraber. Ayrıca siz de kendiniz PlayStation'ınıza 4 ve 5'e bunu indirip oynayabiliyorsunuz. Grafik kalitesi gerçekten çok güzel, çok eğlenceli bir oyun. Ve karakterler Ratchet, zaten şimdi Ratchet'la başlıyordu hatırladığım kadarıyla ilk başta. Onun hikayesini anlatıyordu çünkü nasıl olduğuna dair. Bir de Clank var, o da robot. Onun da hikayesini anlatıyor. Onların nasıl kesiştiklerini, başından geçenleri falan anlatacak oyunda. İşte gördüğünüz üzere bakın şu anda diyor işte gözden düştüm falan. Tekrardan o hikayeyi şimdi bu aslında bir şey gibi düşünün. Bu hani birisinin size hikaye anlattığını ve onu oynadığınızı düşünün. Oyunun tamamen senaryo anlatımı bu şekilde gerçekleşiyor başlarda. Evet, Ratchet and Clank. Çok keyifli bir oyun. Grafikleri falan gerçekten muazzam. Özellikle ilk PlayStation 4'e çıktığı zaman Ya ben ilk gördüğümde oyuna gerçekten çok şaşırmıştım. Hani gerçekten çok akıcı grafikleri var ve çok güzel grafikleri var. Hani bu Nintendo'daki oyunları andırıyor, ne bileyim oradaki Mario serileri vardır mesela, ne bileyim Zelda serileri vardır. Onları anımsattı bana grafik tarzı, böyle bir çizgi film gibi bir oyun çünkü. Ama bir o kadar da kaliteli bir yapım. Zaten kaliteli olduğu için ve insanlar sevdiği için yıllardır da devam eden bir seri. Biliyorsunuz Haziran'da da bunun yeni oyunu gelecek, Rift Apart diye PlayStation 5'e özel olarak geliyor. PlayStation 4'te olmayacak. Bence onun da bir pazarlama faaliyeti olarak bu oyunun verilmesini düşünebiliriz. Çünkü yeni oyuna insanları adapte edebilmek için bir önceki oyunu da oynatmak istiyorlar bence. Yeni oyunu satabilmek adına özellikle. Bence iyi bir kampanya, iyi bir fırsat. Özellikle evde kalma şeyinde, evde kalmanız ve sıkılmadan zaman geçirmenizi sağlayabilecek bir oyun. Evet, bakın şu anda kontroller bizde. Şurada ufak bir görev vardı hatırladığım kadarıyla, böyle bir uzay gemisi gibi bir şey tamir etmemiz gibi bir şey gerekiyordu galiba. Ondan sonra dışarı çıkıyoruz ve dışarı çıktıktan sonra zaten grafikler kendini çok çok belli edecek ve çok güzel ortamlara gireceksiniz sizler de. Ben şurayı halledelim.
Ampulleri çalışıyor. Yukarı bak, parlayan bir şey.
Altyazıyı da açmıştım ben. Size göstereyim diye Türkçe altyazı var. Hem Türkçe konuşuyor hem Türkçe altyazısı da var. Ona zaten altyazıya gerek olmayacaktır. Bunu isterseniz İngilizcesini de altyazı olarak açabilirsiniz. Ya da İngilizce açıp Türkçe altyazılı izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz.
Sonunda kapladığı
Ama öte yandan şeyi çok iyi. Seslendirmeleri falan gerçekten çok iyi oyunun. Hani bu Uncharted, ne bileyim Last of Us falan gibi kaliteli bir yapım açıkçası. Bu Sony'nin birinci parti oyunları gerçekten çok kaliteli seslendirmelere sahip. Oyun içeriği de gerçekten çok kuvvetli oluyor. Insomniac'ın bir oyunu biliyorsunuz, Spider-Man'le sonradan asıl patlamasını yaptı. Evet, şimdi bakın dışarı çıktık. Belki de şuradan çıktığın anda böyle etraf o kadar güzel gözüküyor ki. Hani tamam şu an belki 2016 yılında gördüğünüzde daha çok etkilenirdiniz ama 2021'de dahi oyun gerçekten muazzam gözüküyor arkadaşlar. Bir de şu an PlayStation 5'te oynuyorum. Bu oyuna gerçi herhangi bir yama gelmedi. PlayStation 5'te tek farkı eski oyunlarda frame rate'i daha stabil yapabiliyor. Bir önceki jenerasyona göre eğer bir yama gelmediyse onu da kendi donanımından yapıyor. Siz de PlayStation 4'ünüz varsa dahi çok çok akıcı ve güzel bir şekilde bu oyunu oynayacaksınız. Çünkü oyunun stabilizasyonu falan çok çok iyi. Görüyorsunuz şu etraftaki detaylılığı, her şey böyle bir cennet gibi bir şey diyeyim yani. Böyle farklı bir gezegende, farklı bir dünyada o kadar hareketli bir arka plan var ki bakın. Görüyorsunuz düşmanlarınız böyle çizgi roman karakterleri gibi böyle ne bileyim kurbağalar falan geliyor. Çok çok farklı düşmanlar da gelecek oyun başında. Çeşitli upgrade'lerimiz var, silahlar alacağız. Yani ne bileyim oyun sürekli size bir şeyleri yapmaya teşvik ediyor ve topladığınız şu parçalarla beraber kendinizi upgrade edebiliyorsunuz. Yeni silahlar satın alabiliyorsunuz oyun içerisinde. Ve bu da oyununuzun keyfini katlıyor her ilerleyen dakikalar boyunca. Evet görüyorsunuz bakın parçacıkları topluyorum etrafı kırarak.
Arada size etrafı da gösteriyorum ki grafik kalitesini daha iyi görün. Çünkü sonuçta bunun içinde bir kota ya da bir zaman harcamanız gerekiyor indirmek için. Eğer beğenmezseniz de zaten bence sadece hesabı ekleyip beğenmediyseniz de durabilir yani. Kütüphanede eklemekte hiçbir sakınca yok. Çünkü bu oyun normalde en az 40-50 liraya satılan bir oyun. Ben PlayStation 5 aldığım için Collection'da gelmişti. Şimdi herkes açılacakmış. Açıkçası bence önceden oynamadıysanız kesinlikle bir oynayın. Eğer hele çocuğunuz falan varsa kesinlikle onu oynatın zaten. Yani çok keyif alacaktır. Yaş şeyi de küçük bunun. PEGI 12 falan diye düşünüyorum. Yaş limitinin. O bakımdan özellikle küçük kardeşlerimiz ve kendini hala büyümemiş hissedenler için biçilmiş kaftan oyunlardan bir tanesi. Bakın şöyle kırdıkça partikülleri görüyorsunuz, ne kadar fazla etrafta bir kırılan parçacıklar yayılıyor ve onları toplayarak kendimize upgrade etmemiz adına gerekli puanları topluyoruz bir nevi de. Şuradaki ışıklandırmalar olsun, çevre detayları olsun, kendi karakterimizin ve düşmanların tasarımları olsun, gerçekten muazzam. Evet bakın şurada da bir o teminki kaptanın bir silüeti var. Umarım bu oyun için bir PlayStation 5 yaması gelir ve o adaptif trigger'ları ya da adaptif titreşimi kullanabiliriz DualSense'in bize getirdiği. Şuradan herhalde zaten o da söylüyor, şuralar engelleri aşıp geçmemiz gerekiyormuş. Haydi bakalım tırman.
İyi bir muhafız her zaman etrafına dikkat eder.
Ben bilirsiniz oyunlarda hep detayları çok severim ve her yerine bakarım gidip bu oyunda full derim büyük ihtimalle, hatta Platinum kupasını bile alırım diye düşünüyorum. Zaman bulabilirsem.
Kişi belki de sen olabilirsin.
Haydi bakalım şuradan atlayalım.
İlerlemeye devam et.
Bir de ben bu Ratchet karakterinin tipini çok seviyorum. Hani çok sevimli bir karakter. Bana çok hoşuma giden, hani benim estetik beğenime çok yakın gördüğüm bir karakter bu. Çok da sevimli bir karakter ayrıca. Biraz kediye benziyor, biraz tavşana benziyor. Böyle onun karmaşasını böyle ne bileyim onun bir mixini yaratarak halletmişler gerçekten. Evet, şimdi bakın burada bir silah buluyoruz. Silah alabileceğiz. Füzyon el bombasıydı galiba. Aldık. Bundan sonraki diyelim çıkan bulmacalarda bunu da kullanabileceğiz artık. Bomba da fırlatabiliyoruz artık bakın. Şunu da kıralım. Haydi bakalım karşıya geçelim. Aa, burada gene kurbağalar bizi bekliyor. Of! Bayağı bir kalabalıkmış. Dediğim gibi ilerleyen dakikalarda daha güçlü silahları da alabileceğiz. Ben zaten çok uzun yapmayacağım. Bunu 10 dakika civarı sürecek bu video. Siz sadece hani şöyle bir fikir sahibi olun oyun hakkında. Beğenirseniz de gidip oyunu zaten Mart ayından itibaren store'dan kütüphanenize ekleyersiniz diye.
Atlamamız gerekiyor. Bu ben platform oyunlarını her zaman çok sevmiştim, atlayıp zıplamayı. Özellikle bir de böyle Mario'msu oyunları daha çok seviyorum. Nintendo Switch'im yok gerçi ama. Galiba şurada bir şeyler daha var. Şuraya da bir kırabilirim. Bakalım. Evet, içeride bak, burada da kırabileceğimiz sandıklar var. Onlardan da parçacıkları toplayacağız. Ha bak, bir tane koleksiyon bulduk. Bunlar da topladıkça size PlayStation'da şey olarak geri dönüyor. Kupa olarak geri dönecek. Bunların da çünkü bir trophy'si vardı diye hatırlıyorum. Trophy'leri de fulllemeyi severim bilirsiniz. Şu an yüksek derecede kaliteyle kaydetmeye çalışıyorum 1080p'de. Umarım YouTube fazla görüntü kalitesini kırpmaz. Haydi bakalım. İşte görüyorsunuz ne kadar hareketli bunu. Arkadan işte ne bileyim uzay gemileri geçiyor. Seyirciler var etrafta. Böyle sürekli bir hareket, sürekli bir cümbüş ortamı var oyunda. Ona rağmen FPS'de kesinlikle bir düşme olmuyor. Sony'nin özellikle bu birinci parti oyunlarında stabilizasyona çok önem veriyorlar. Özellikle Insomniac gibi PlayStation'a çok fazla oyun yapmış bir stüdyo. Bu konu hakkında gerçekten çok tebrik ederim. Şimdi bakalım herhalde başka düşmanlar gelecek. Evet. Şunları da temizleyelim. Bunları temizledikten sonra bence videoyu bitirebiliriz. Spoiler da vermeyelim hem. Oyunun zaten ilk 10 dakikası bundan spoiler diye bir şey olmayacaktır.
Kızgın kurbağalar ha?
Şunları temizleyelim yavaş yavaş. Bayağı bir adam var burada yalnız. Çok keyifli ya. Aa bak, bu arada level atladık. Maksimum sağlığını arttırmak için. Ha bak, maksimum sağlığımız artı 10 arttı şu anda. Evet, parçacıkları da topluyoruz. Evet, burada kalalım artık. Yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.